Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Bir videomuza bir başlık koyduk. Değişmeyen tek şey değişimdir. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Aslında burada yaptığımız her şey bilinçaltı etkilemek, duygusal anlamda kafada veya kalpte birisi varsa onunla ilgili bir değişimin sağlanması için yaptığımız düzeneklerden biri daha diyelim. Ve biz burada aslında hem saman kağıdı, hem A4 kağıdı, hem suni deri, bunların üçünü kullanarak da yapacağız aslında. Hepsi birbirini tamamlayacak gibi bir şekil haline getireceğiz. Ve bunları üç parça halinde farklı noktalarda bir hale getirmemiz gerekiyor. Önce bir Davut Yıldızı'yla başlayalım. Yani dediğim gibi bir A4 kağıdı, saman kağıdı ve suni deri üzerinde yapacağız. Yani aslında burada 3 parça kağıt var. Kağıt da diyelim, aslında 3 ayrı parça var. Biz bunların üçünü birleştirerek bir şey yapmaya çalışıyoruz. Evet, birkaç arkadaşımız var. Onlara yapacağız değer verdiğimiz. Onlara da onun üzerinden yapacağız. Evet. Sadece özel isimleri yazmayacağım.
Ve bir nevi devam edeceğiz. Aslında bir puzzle gibi parçalıyoruz ve bu parçaları belli bölgelerde belli oranda kullanmamız gerektiği için söylüyorum. Evet, YouTube'dan da bizi takip edebilirsiniz. Instagram'dan da Fatih ile Tarot deyip bizi bir şekilde kaydedebilirsiniz değerli dostlar. Dediğim gibi kanalımız Fatih ile Tarot. Diğer kanallarda da var. Bu aralar biraz videoları biraz daha arttırmaya çalışacağız değerli dostlar. Aslında buraya belli tılsımlar ve belli semboller koyuyoruz. İlişki konusundaki aldığımız veya alacağımız sonuçlarla alakalı. Aslında buradan bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Ben buradaki sayısal değeri 5 olarak belirledim ve 5 üzerinden gidiyorum. Ve ona göre ayarladım kendimi aslında. Burası da 4 olmuş. Bir de şu motorları bir yasaklasalar. İnsan sağlığına gerçekten zararlı ya. Vallahi de billahi de. İnsanoğlu işte. Yapacak bir şey yok.
Evet, şurayı bıraktım. Şurada da belli bir bölgeyi bıraktık. Şuradaki deri üzerinde de bıraktık. Aslında şu gördüğünüz deri, suni deri. Bunun üzerinde de belli işlemler yapacağız. İşlemler dediğimiz kastımız şu değerli dostlar. Kişisel bilgiler ve doğum yılları veya doğum yıllarına göre yaptığımız ebced değeriyle yaptığımız bazı işlemler olacak. Onları yazacağız. Sonrası farklı bir noktaya gidecek. Evet. Buradaki kastımız nedir? Kastımız bir insanın bizi duygusal alanda sevmesi, değer vermesi, aklında olmamız, kötü şeylerin uzaklaşması, bir şeylerin bize sıcak gelmesi, kötü şeylerin soğuk gitmesi anlamıyla yapılan bir düzenek. Ve burada biz dediğim gibi farklı farklı kullanmamızdaki kastımız, neden yaptık bunu biliyor musunuz? Bunu da size kısaca bir söyleyeyim. Buradaki iki türlü bir olayımız var değerli dostlar. Bir, suni deri, kağıt ve A4 üzerinden yaptığımızda 3'e bölüyoruz. Bir parçayı denize atıyoruz. Bir parçayı yakıyoruz. Bir parçayı da toprağa atıyoruz. Burada genelde yakma olaylarıyla ilgili bir şey yaptığımız var. Buradaki yakmaktaki kastımız kalbimizin yanması, duygusal anlamda serinlemek, soğutmak, ısıtmak anlamlarında kullanılan bir ifade. Burada kişisel bilgiler buralara giriyor. İşte ad, anne adı veya doğum yılımız. Karşı tarafında adı, anne veya doğum yılı. Ve bunların hepsinin beraberinde iki taraf arasında bir enerji yaratmak. Enerji yaratmak için hem suyu kullanıyoruz, hem toprağı kullanıyoruz, hem ateşi kullanıyoruz, hem düzenek şeklinde bir enerji yaratmaya çalışıyoruz. Aslında iki veya üç çeşit bir enerjiyi farklı yollarda birleştirmek. Hani videoda dediğim gibi değişmeyen tek şey değişimdir. Her şey değişebilir. Fikirler, duygular, düşünceler, dünyaya bakış, hayata bakış değişir de değişir. Ve değişmek için metotlar, yollar var. Bu da yollardan bazıları gibi. Bu da onlardan farklı bir durum. Ve bununla ilgili yaptığımız bir işlem, yani bilginiz olsun diye bunu birazcık özetledim. Hani burada kastımız, fikrimiz beni düşünmesini sağlamak. Ve aklına geliyorumdur, daha fazla gelmesini sağlamak ya da daha fazla yoğunlaşmak. Bu sürekli düşünmesi, daha çok artması anlamlarına gelen bir şey. Ve bu değişim aslında iyi bir yönde değişim. Hani bana gelmesi de bir değişim. Benden gitmesi de. Soğuması, ısınması gibi gibi. Hani bu konular dediğim gibi derin ve detaylı konular değerli dostlar. Ve dediğimiz gibi bazen sonuç alamadığımız durumlarda da alternatif olarak kullanabileceğimiz aslında bir olay.
Evet, bunu zaten videoyu çekmek amacıyla kısmen yazdım. Geri kalanlarını da ben özel olarak yazacağım. Ve bir nevi üç parça, aslında üçünü de birleştirdiğimiz zaman bir düzenek haline geliyor. Dağıttığımız zaman da kopan bir görüntü halinde. Aslında birazcık ilişkideki soğuma ile ilgili ise şuradaki bağlantıyı kopararak bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ya da tam manada tam tersi birleştirmek içinse birleştirmek. Aslında buradaki yaptığım düzenekleri birbirine göndermeme gerek yok. Direkt kendim yaparak da işte soğutmak, bağlamak, bunu belli bir yerde tutup birazcık tütsülemek. Mum kullanıyoruz, tütsü kullanıyoruz. Buna benzer şeyler yaratıp bir enerji yaratarak. İşte mesela burada Ali var, burada Ayşe var. Ali diyor ki Ayşe benden gitsin arkadaş, istemiyorum ya. Bunalttı, daralttı gibisinden uzatma, yakınlaştırma, soğutma, yaklaştırma gibi bir aslında baktığımız bir enerji yarattığımız bir olay. Bu birazcık daha derin ve farklı bir olay. Hani bunu anlatmak için söyledim. Yani değişimin nasıl yapılabileceğiyle ilgili yollardan biri de budur. Peki nasıl? Bilgilerle, temennilerle, tılsımlı sembollerle, Arapça ve İbranice böyle yaptığımız bir olaydır değerli dostlar. Devamını getireceğim. Dediğim gibi bana ulaşmak isteyen varsa zaten iletişim numaram profilde var. Gerekli ve ihtiyacınız olduğu zamanlarda bana yazarsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Herkese güzel günler dilerim değerli dostlar.